Abdi İpekçi Spor Salonu'ndayız. Alişan'la Demet Akalın'ın eşi Okan Kurt ısınıyorlar. Rakip sağlam.
Ben Kerimoğlu var. Ee...
Fark etmez. Bizde de Okan Kurt oynuyor.
Okan Kurt ne der?
Ben basketbolcuyum ya.
Alişan espride.
Adamı gol makinesi diye aldık, çamaşır makinesi.
Acun'un takımına karşı oynayacaklar.
Kaybeden rehin kalacak. Çünkü iki tarafta kazanacağına o kadar emin ki kaybeden rehin kalacak. Arkadaşlar en son buluştuk işeyle.
Ben kaybettim. Acun abi dedim ki, abi dedim cüzdanı yanıma getirmemişim. Sende var mı dedim. O dedi ki ben de getirmedim dedi.
Ben, ben de kazanacağımıza emin olunca getirmedim. O da eminmiş.
Ehliyeti bıraktım. Ehliyeti nüfus kağıdını bıraktım. Ertesi gün parayı verdim.
Verdin mi hakikaten?
Vallahi verdim. Başarılar abi.
İyi tamam. <laughs> Tamam.
Abi halı sahanın parası ödenir de.
Ve maç başlıyor. Alişan'dan enfes bir voley geliyor. Acun durduramıyor Alişan'ı. Alişan'ın Acun'a çalımları etkileyici. Her seferinde geçiyor Acun'u. Ve kondisyonu tükenen Acun, Alişan'la konuşup oyundan çıkıyor. İlk golü de Okan Kurt'la buluyor Alişan'ın takımı. Bu sırada yedek kulübesinde hareketlilik var. Acun yaralanmış.
Sizlerden de rica edeyim arkadaşlar. Tedavisi yapılsın. Dostumuz.
Sol kaşı kötü görünüyor. Kana bulanmış yüzü. Derhal müdahale ediyorlar.
Göremiyorum.
Kaşının yan tarafı açılmış.
Var mı?
Espride
Lan cenazemiz kalksa onu çekecek. Cenaze kalksa onu çekeceksin ya. Görüntü bende mi diyeceksin? Çok sağ ol.
ve hırs küpü.
Kardeşim vursalar da öldürseler de alacağız maçı. Görüyorsunuz hiç fark etmez.
İsyanda.
Boks maçı mı abi nedir belli değil. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dikiş istemiyor.
Kapat, nasıl kapatacağım? Dikiş olmam. Ha.
Aklı maçta.
Kaç kaç bir de onu söylesin birisi. E, e, kaç kaç bakalım?
Kaç kaç olduğunu Abi öndesin.
Ha? Üç fark, üç fark öndeyiz. Tamam, sorun yok o zaman.
Yarayı kapatıyorlar.
Kapat abi.
Maç bitiyor.
Bitti, maç bitti. Maç bitti arkadaşlar. Ben buradayım, kaçmıyorum.
Sahada kendisine zor anlar yaşatan Alişan'a takmış kafayı.
Alişan'ı alın gelin abi, Alişan. Bana Alişan lazım. Alişan gelsin.
Alişan geliyor.
Elemanları iyi yani.
Yan yanalar nihayet.
Acun abi bir şey yok değil mi?
Yok yok, sende bir şey var mı? Sende bir şey var mı?
Acun maç öncesi yaşadıklarını anlatıyor.
Telefon açtım, dedim ki beraber maç yapalım mı? Tamam. Sonra telefon yağıyor bana. Twitter yıkılıyormuş.
Çocuk gibiler.
Telefon açtım, dedim ki siz ne kadro geliyorsunuz? Abi dedi futbolcu var mı dedim. Bak yeminle, yeminle anlatıyorum. Futbolcu var mı? Futbolcu yok. <laughs> Tamam. Kim var öyle iş? İşte e, iki tane üç dört yıl önce bırakan futbolcu var. Devran üç yıl önce bıraktı diyor. Adam yurt dışında oynuyormuş. beş futbolcu.
Abi adam adam Azerbaycan'da oynuyor, gözünü seveyim ya.
Tamam. dört futbolcuyla geldi. Bak dört futbolcu.
Hayır son sene yani jübile senesi.
Kaleci de futbolcu. Pardon. beş futbolcu.
Ne futbolcusu abi? Hepsi hepsi altyapı.
Kaleci de futbolcu.
Kaleci futbolcu falan değil ya.
Altyapı ne demek? Neyin altyapısı?
Kaleci.
Beyzbol altyapısı mı?
Abi Feriköy'de oynayan çocuklar altyapısı ne demek abi?
Feriköy'de oynayan ne oynuyor?
Abi Tugay Kerimoğlu.
Hayır.
Evren'i Evren abiye gittin.
Ya bir şey.
Öteki takımdan aldın maça soktun ya.
Bir, bir şey. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim bak. Yemin ediyorum. Karşı takımda, evet bahane yok. Karşı takımda, karşı takımda futboldan ekmek yemeyen tek adam. O da yani amatörde bile oynadı, yanlış anlamayın ama futbol, bak futbolcu olmayan tek adam Alişan.
Abi pro
Geri kal.
lisansım vardı, iptal ettiler ya.
E, biliyorum.
Finalde
Galip geldin, kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Bir şey yok değil mi? Önemli bir şey yok değil mi?
Yok yok yok. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Dostluk kazandı tabii ki. O benim kardeşim. Yani e...
Survivor adasında böyle çetin mücadele olmuyor. Adam sakatlandı.
yok abi. Oradan sağ salim geldik. Şurada geldiğimize bak ya.
iddia olmadığını açıklıyorlar.
İddia yok. Yok. Biz eskiden tatlısını oynuyorduk da o kadar çok tatlı yedik ki. Bu ara rejimdeyim. O yüzden çok çok. Tepsi tepsi ya. Dünyayı yedik. Allah razı olsun. Bir ara bana bakıyordu.
Tebrik ederim.
Alişan şık bir espriyle noktalıyor.
Işıklar söndü, kupayı karanlıkta alacaklar.
Öyle mi? Tamam. Dışarıda mı yapalım? Dışarıda mı yapalım? Dışarıda yapalım.
Dirty bit.